Bak bak bak. Şu dönerin güzelliğine bak be. Ye beni diyor. Ye beni, ye beni, ye beni.
Döner sever misiniz?
Döner sevilmez mi ya?
Mi?
Tavuk.
Et döner peki?
Yok, pahalı.
Sade ekmekle daha çok severim. Ee, yani etin tadını almak istiyorum açıkçası. Öyle daha keyifli oluyor.
Kimi et, kimi tavuk döner yiyor. Dönerin her hali çok seviliyor.
Günün her saati hızlı, doyurucu ve lezzetli bir yemek döner. Özellikle et dönerin tadına doyum olmuyor. Ancak döner yine tartışmalarla gündeme geldi.
Bir sosyal medya kullanıcısı tombik ekmekte seksen gram olarak satılan et dönerin fiyatını paylaştı. altı yüz on beş liraya et döner olmaz dedi, isyan etti.
Fiyata da gelecek olursak yani çok fazla. Yani iki kişi birlikte yemek yediğimizi düşünürsek doymadan bin iki yüz lira para yapıyor.
Enflasyonla beraber dışarıda yeme içme azaldı. Bu da restoranların tabii ki de kişi sayılarını düşürdü. Kişi sayıları düşünce de ciroları düştü. Bu nedenle o kayıp ciroları tekrar zamla yansıtmaya çalışıyorlar. Bu da insanların tepkisini alıyor.
Evet, İran. Ay maşallah şuna bak be. Bak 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 bak.
İstanbul'da fiyatlar bölgeden bölgeye değişiyor.
yetmiş gram ekmeğin veya pidenin arasına fark etmez. yetmiş gram iki yüz altmış lira. yüz gram üç yüz yetmiş lira. yüz elli gram da beş yüz elli.
yüz gram pişmiş etimizi aldık. Bunun kasapta kilo fiyatı sekiz yüz lira. Hal böyle olunca tombik ekmekte seksen lira olması gerekiyor. Ancak sektör temsilcilerine göre giderler katlandıkça katlanıyor.
Bir şey var. Bir işletmenin kira maliyetleri özellikle İstanbul gibi bir yerde çok değişiyor. İşçilikleri ya da kira maliyetleri değiştiği için de sattığı fiyatlar da değişebiliyor.
Aa, tartı yok değil mi?